Süleyman Bey, önemli ve özel bir etkinlikteyiz. Necip Fazıl Ödülleri düzenleniyor her yıl olduğu gibi.
Evet.
Öncelikle duygularınızı almak isterim.
Necip Fazıl memleketimizin 20. asırda yetiştirmiş olduğu önemli şairlerden, önemli yazarlardan, önemli mücadele adamlarından biridir. Ben onu genç yaşta tanıdım. 1940'lı yıllarda, 50'li yıllarda tanımıştım kendisini. Şiirleri çok önemli. Yani 20. asrın önemli şairlerinden biri olduğu için gençlerin hala duygu ve heyecan kaynağıdır bu şiirler. Yazıları gençlere doğru yolu gösteren yazıları var, kitapları var. Hala yayınlanıyor ve memleketimiz ondan ilham alıyor, faydalanıyor diye düşünüyorum. Başka bir yönü de Necip Fazıl inandığı şeylerin yolunda yürümüş, inandığı şeyleri söylemiş ve kendi inancında olmayanlara saygı göstermekle beraber inandığı şeyleri eleştiren, hafife alan, bazen dalga geçen kişilere de uygun cevapları vermiş, sert ifadelerle onları eleştirmiş olan bir mücadele adamıdır. İnancı uğrunda savcıların takibine uğramış, inancı uğrunda mahkemelerde ifade vermiş, hapis hayatı yatmıştır. Öyle bir inanç sahibi birisidir. Ben onun konferanslarını da burada talebeyken İstanbul'da dinlerdim. Bir defasında şöyle söylemişti: hapishanede yattığım, mahkum edildiğim seneleri hesap ederseniz ben onunla iki üniversite bitiririm demişti. Onu unutmam. Gerçekten de böyleydi. Yani dünya çapında da memleketimizde de belli kuruluşlar kendilerine yakın olan ilim adamlarının, fikir adamlarının, sanatkarların ödüllendiriyorlar bir şekilde. Anma törenleri düzenliyorlar ve bunların maksadı inançları istikametindeki fikirleri yaşatmak, toplumu hakim kılmak. Mesele bu olunca dünyada ve Türkiye'de dindar, muhafazakar, geleneklerine bağlı kesimlerin Necip Fazıl gibi birisini anmaları, onun adına ödüller düzenlemeleri, yeni nesillere onları örnek göstermeleri gerçekten memnuniyet verici bir şey. Bunlar önemli, yeni nesiller açısından bunlara ihtiyaç var. Bundan dolayı da memnunum, mutludum. Bu vesileyle beni de ödüle layık gördükleri için layık görenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.